Yabancılarda tanışma, flörtleşme, sonra aynı evi paylaşma oluyor arkadaşlar. <laughs> Sonra evleniyorlar. Bakıyorlar tamam oldu. Ben bununla 2-3 sene birlikte oldum. Ondan sonra kafa yapıma, ruhuma iyi geldi. Çocuklarımın annesi de olur. Bana sonsuza kadar eş de olur. Ve inanın arkadaşlar, onların sevgileri daha kutsal. Cinsel doyuma ulaşmışlar arkadaşlar. Cinsellik onlar için son planda geliyor. Yani bizim ülkemizin çoğu cinsel açlıkta. Hani bir söz vardı ya, cinselliğin Afrika'sı diye Türkiye için. Yani o yüzden yine diyorum. Gerçi şimdi o kadar yok. Şimdi herkes kim kime dumduma. Şimdi herkes uçkurunu çözmüş artık. O da bir gerçek. Ama bizde de önce direkt nikah, düğün, kına gecesi, sıra gecesi, artık bir sürü gecemiz var. Ben bile sayamıyorum. Sonra merasimler, şudur budur, takıydı. Yok 20 bilezik, 30 bilezikti. Bunların tartışması. Ah, ve aynı evde yaşamaya başlıyorlar evlilikten sonra. Ne oluyor? Tanışmadan, buluşmadan, bir şeyleri paylaşmadan iki zıt insan, iki geçinemeyen, geçinmeyi bilmeyen iki zıt insan çıkıyor ortaya. Ve maalesef o evlilik bitiyor.